Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerin karşısına yine bilgisayarınızda çok işinize yarayacak bir parçayla çıktım. Bu kez kule tipi soğutucu arayanlar için ve merak edenler için Segotep Lumos G6 karşımızda. Ben de stok fanımın artık işlemcime yetersiz gelmesi sonucu bu Lumos G6'yı denemek için aldım. Bildiğiniz gibi bir süredir bilgisayarıma upgrade yapıyorum. Parçalarımı yükseltmeye çalışıyorum. SSD işlemci derken sıra geldi işlemciyi soğutmaya. Daha öncesinde bilgisayarımı hızlandırmak için SSD ve işlemci almıştım. Hem kartlarda hem de kanalımda onların videosunu bulabilirsiniz. Gerçekten ikisi de tam bir fiyat performans ürünüydü. Kesinlikle tavsiye ediyorum. İkisini de hala kullanırken herhangi bir sorun yaşamadım. Gayet hızlı bir şekilde bilgisayarım çalışıyor. Şu anda artık stok tipi soğutucumuzu level atlatalım dedim. AMD'nin stok işlemci soğutucusu var bilgisayarda. Bildiğiniz gibi AMD Ryzen 7 5700X1 işlemciye geçtim ve artık AMD stok tipi soğutucu yetersiz kalıyor. Sizler için internette mutlaka araştıracaksınızdır. Bu fiyat performans ürünü kule tipi fanı aldım ve sizler için bütün değerleri test ederek tek tek bilgisayarıma taktıktan sonra ekranda göstereceğim. Öncelikle tabii kutu içeriğinden neler çıkıyor onlara bakacağız. Ardından ben bu kule tipi soğutucuyu sizler için videoya girmeden video uzamasın diye, çünkü uzun sürebilir. Bunu taktıktan sonra kule tipi soğutucuyu ısı değerlerine öncesi ve sonrası şeklinde sizlere tek tek göstereceğim. Detay görüntülere geçmeden önce sizlerden ricam aşağıdan abone ol butonuna abanmanız olacak arkadaşlar. Bu kadar emeğe karşılık, bu kadar videoya karşılık bir beğenip paylaşırsanız da çok sevinirim. Teknoloji anlamında size çok şey katacak videoları ve fiyat performans ürünlerini mutlaka sizlere kanalda aldıkça paylaşıyorum. Bu ürünü de ben kendim satın aldım. Herhangi bir reklam ya da işbirliği yok arkadaşlar. Bu cihazda şu anda 14 Temmuz itibariyle 1300 TL civarında. Ben internette bir sitede bunu 999 liraya gördüğüm anda ihtiyacım da olduğu için satın aldım. Dedim kutu içeriğine arkadaşlar, bakalım neler çıkacak, ben de merak ediyorum. Bildiğiniz gibi işlemciye oturması için, anakarta oturması için gerekli parçaların da çıkması gerekiyor. Onları da içinde merakla bekliyorum, bakalım çıkacak mı? Koruyucumuzu bir kenara koyalım. Öncelikle fanımız çıktı. İşlemcimizin üstüne takacağımız. Onu göstermek istiyorum sizlere. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar işlemci fanımız. Yalnız bu işlemci de bir yere takılmış gibi. Tabii ki de üstünde. O yüzden şu anda işlemciyi de beraberinde çıkarmam gerekiyor. Bu kule tipi soğutucuyu tercih etme sebebim hem çift fanlı olup daha kalın şekilde olduğu zaman kasama sığmayacak olması, hem tek fanlı olması, hem tabii ki fiyatı, hem de özellikle şurada görmüş olduğunuz gibi 6 sağ 6 sol şeklinde soğutma borularının olması arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi işlemciye basacak, ayağını basacak boruların alt kısmını görüyorsunuz. İşlemciyi buraya oturtacağız. Tabii ki de termal macunu sürmeyi unutmayın arkadaşlar. Görmüş olduğumuz gibi kule tipi işlemcimiz bu şekilde sağlam bir şekilde elimize ulaştı. Şimdi bakalım kutu içerisinde neler var. Şöyle bir adet kullanım kılavuzu mevcut yine kutunun içerisinde arkadaşlar. İşlemcinin altındaki pakette gördüğüm kadarıyla Intel için anakart sabitleyicimiz var. Bakalım AMD için var mı, o çok önemli. Çünkü AMD kullanıyorum bahsettiğim gibi işlemcim. Evet, burada da görmüş olduğunuz gibi Bu AMD'nin anakarta sabitleyici parçaları. Bakalım oturtabilecek miyiz arkadaşlar. Aynı zamanda fan ayakları da şu şekilde kutunun içerisinde çıktı arkadaşlar. Bu ayaklarla fanı sabitleyeceğiz. Kutu içeriği bu şekildeydi arkadaşlar. Gelin isterseniz stok görüntülerle birlikte test sonuçlarımıza geçelim. Ve AMD soğutucuyla kule tipi soğutucu arasında kaç derece fark olacak bunu birlikte görelim. Bu arada ısı değerlerini ben yük altında olmadan aldım. Onu da belirtmek istiyorum. Çünkü yük altında olmadan 60 dereceye kadar yaklaşıyordu işlemcim. Ayrıca 95 derece maksimumu gördü. O yüzden en iyi yük altında olmadan fark ortaya çıkar diye düşündüm. O yüzden sizlere test sonucunu yük altında olmadan gösteriyorum. Hadi gelin sonuçlara geçelim.
Evet arkadaşlar, şu anda kule tipi soğutucumuzu takmış bulunuyoruz. CPU fan girişi ve ardından RGB girişini yaptıktan sonra görmüş olduğunuz gibi şu anda ışıklandırmamız tamam. Bunu RGB olarak hatırlıyorum ben renk ayarını. Şu anda sadece böyle sarı renk tarzında bir renkte şu anda. Ekstra herhangi bir renk değişiminde bulunmadı. Buna ben büyük ihtimalle BIOS ayarlarından bir kurcalayacağım. Ayrıca bir yazılımı var mı ona da bakacağım. Bu ışıklandırmayı şu anda sabit olarak görüyorsunuz. Size net olarak yansıyor bilmiyorum ama şu anda bende sarı renk olarak sabit şekilde yanıyor. Renge çok takılacak arkadaşlar olursa şu anda sabit yanıyor rengi. RGB ayarına da birazdan bakacağım. Eğer renge takıldıysanız ondan yorumlarda sorabilirsiniz. RGB'ye dönüştürüp dönüştüremediğime cevaplarım. Evet arkadaşlar, şimdi bilgisayarımızdayız. Sizlerle beraber ben de birebir olarak canlı olarak test edeceğim. Bakalım ne kadar bir fark olmuş. Ben şuraya bir tane fanı değiştirmeden önce ısı testinde bulunmuştum. Bakalım burada ne kadarmış, onu ekrana vereceğim zaten arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi 54 derece yüksüz sıcaklığımız arkadaşlar. Max'ta 95 dereceye kadar yükselmiş. Altında olmadığı halde 50 derecelere kadar yaklaşıyordu. 54 dereceleri görüyordu bazen tarayıcıda gezerken. Şimdi bakalım ne kadar görecek test sonucu. Bu bir önceki stok fanla beraber gelen ısı değeri. Şimdi sizlerle beraber yine testte bulunalım. Uygulamamızı açalım. Bakalım ısı değerimiz ne? Şöyle alalım ortaya doğru arkadaşlar. Canlı olarak bizzat görüyorsunuz şu anda ısı değerlerini. Benim gözümde yaklaşık 20 dereceye kadar bir fark var arkadaşlar. Zaten araştırmalarım sonucu ben de bu şekilde görmüştüm. 20 dereceye yakın bir ısı değeri farkı oluyordu. 20 derece daha serin oluyordu işlemcinin ısısı. Şu anda da net olarak görüyorsunuz. 30 derecelere kadar neredeyse zorlayacak şu anda ısı değeri. Düşmek üzere 30 dereceye kadar. 20 dereceye aşkın bir sıcaklık farkından bahsediyoruz neredeyse. Bu gerçekten muazzam. Az önce internette gezinmem sonucu 1500 liraya kadar çıktığını gördüm kule tipi soğutucunun. Eğer siz de benim gibi gaming gecesinden vesaire bunu 999 liraya düştüğü anda kapın derim arkadaşlar. Isı değerinin farkını neredeyse 20 derece aşkın gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yük altına soktuğumda da muhtemelen artık 95 dereceyi görmeyecek. Şu anda henüz yük altına sokmadım ben işlemciyi. Ama onu da deneyebiliriz. Şuradan bir Premiere Pro açalım.
Bir bakalım ne kadar yükselecek, ısı değeri nereye yükselecek, onu da sizlerle beraber test edelim. Premiere Pro'da böyle bir dosya açtım. Bakalım ısı değerimiz ne olacak arkadaşlar. Sizle beraber yeniden açalım. Premiere Pro'ya geçtik. Birkaç işlem yapalım. Bakalım ne kadar yükselecek ısı değerimiz. Oynatalım, durduralım. Bakalım ısı değerimiz ne oluyor. Durdurduk. Döndük Core Temp'e. Görmüş olduğunuz gibi bir önceki boşta işlemci ısısı neredeyse 54 dereceydi. Şu an herhangi bir Premiere Pro'da neredeyse 50 derecelere bile çıkmıyor. Gittikçe düşmeye başladı zaten görmüş olduğunuz gibi Premiere Pro'yu ana ekran yapmadığım için. Tekrar dönüp tekrar bir bakalım ısı değerine. Görüyorsunuz siz de anlık olarak arkadaşlar test içerisindeyiz. Şu an Premiere Pro'dayım. Oynattım. Birkaç işlem yapıyorum. Bunu kesiyorum. Tekrar geliyoruz Core Temp'e, bakalım ısı değerimiz ne oldu? Görüyorsunuz arkadaşlar 40 dereceyi zor görüyor neredeyse. Gerçekten 20 derece aşkın bir ısı farkı söz konusu. Premiere Pro'yu kapatıp bir de tarayıcıyı açıp internette geziniyormuş gibi yapalım. Bakalım ne kadar fark edecek. İnternete girdim arkadaşlar. YouTube'da aşağı yukarı yapıyorum. Birkaç tane böyle site açacağım. Böyle gezineceğim. Bakalım ne alemdeyiz. Tarayıcıda gezinti içerisindeyim. Bu arada Instagram profilimi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Orada da güncel gelişmeleri anlık olarak paylaşıyorum ve içerik üretiyorum. Oradan da desteklerinizi bekliyorum. Burada LinkedIn sayfam, LinkedIn'dan da takip edebilirsiniz. Evet, biraz gezindikten sonra bakalım ısı değerimiz ne durumda. Görmüş olduğunuz gibi 45 dereceye yükseldi ve hemen düşmeye başladı tekrardan. Anlık olarak sizlerle test içerisindeyiz. Eğer test etmemi istediğiniz başka bir oyun, içerik varsa CSGO vesaire, bunları da yazın, bunları da test edelim. Sizlere tek tek cevaplarım merak ettikleriniz varsa. Kule tipi soğutucumuzun da Segotep Lumos G6'nın testinin de burada sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Tekrardan abone olmayı ve beğenmeyi videoyu unutmayın diyorum. Bu tarz işinize yarayacak bilgileri videolar kısmında kanalımda bulabilirsiniz. Bir sonraki teknoloji videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.